Beder ile Kiara. Bir masal kalmış torbamın köşesinde. Bir masal cinlerin şişesinde. Bir masal açıl susam açıl diyen. Bir masal dile benden ne dilersen. Bir zamanlar uzak ülkelerden birinde çok güçlü ama yalnız bir hükümdar yaşarmış. Her şeye sahipmiş ama yine de mutsuzmuş. Seveceği bir eşi, tahtını bırakacağı bir çocuğu yokmuş. Bir gün çok uzaklardan gelen bir tüccar hükümdarı görmek istemiş. Ona çok güzel sürprizi olduğunu söylemiş. Hükümdar bu sürprizi merak etmiş. Hemen tüccarı yanına çağırmış. Tüccarın yanında dünyada bir eşi daha bulunmayan güzel bir kız varmış. Hükümdar kızı görür görmez ona aşık olmuş. Bu kızla evlenmek istediğini söylemiş. Tüccara ağırlığınca altın verip uğurlamış. Genç kız için sarayın en güzel odasını hazırlatmış. Onun için dünyanın en pahalı kumaşlarından giysiler yaptırmış. Nedimeler yeni kraliçe için ellerinden gelen hizmeti yapmışlar. Ancak kraliçe adayının kimselerin çözemediği bir gizi varmış. Kimselerle konuşmuyormuş. Herkes onun dilsiz olduğunu düşünüyormuş. Hükümdar da onun dilsiz olmasından çok üzüntü duyuyormuş. Güzel kraliçe gününü odasında geçiriyor ve denize açılan pencereden uzaklara bakıyormuş. Hükümdar her odaya gelişinde onu böyle buluyor, ne kadar konuşmak istese de tek kelime duyamıyormuş. Hükümdar onu sevmekten hiç vazgeçmemiş. Günün birinde konuşacağı umuduyla beklemiş. Aradan günler, aylar geçmiş. Kraliçenin saraya gelişinin birinci yılıymış. Hükümdar ziyarete gittiğinde kraliçe onu güler yüzle karşılamış ve konuşmaya başlamış. Sevgili hükümdarım, ben Denizler Prensesiyim. Adım Denizler Gülnaresi. Babam Denizler Hakimiydi. Komşu ülkenin kralı ülkemizi ele geçirince ben kaçtım. Kardeşlerim ülkemizi kurtarmak için geride kaldılar. Karaya çıktığımda o tüccar beni ele geçirdi ve size getirdi. Ama siz bana sevgiyle davrandınız. Eğer öyle olmasaydı hiç konuşmazdım ve denizlere geri dönerdim. Artık sizin kraliçeniz olmayı kabul ediyorum, demiş. Bu sözleri duyan kral çok sevinmiş ve kırk gün kırk gece süren bir düğün yapılmasını emretmiş. Kraliçenin düğüne ailesini de çağırmasını istemiş. Bunun üzerine Kraliçe Gülnare pencereyi açmış ve önünde bir tavanın içinde ateş yakmış.
Büyülü sözler söylemiş. Bu sözlerin ardından deniz kabarmış ve kocaman dalgaların arasından Gülnare'nin kardeşleri ve annesi görünmüş. Birbirleriyle özlem giderdikten sonra Gülnare kocasını çok sevdiğini ve onsuz yaşayamayacağını söylemiş. Kızlarının mutlu olduğunu gören aile çok mutlu olmuş. Aradan aylar geçmiş ve bir oğulları dünyaya gelmiş. Bu olay onları sevince boğmuş. Ülkede şenlikler yapılmış. Doğan bebeğe dolunay anlamına gelen Beder adını koymuşlar. Beder annesi gibi hem denizde hem de karada yaşayabilen özelliklere sahipmiş. Beder büyüyüp delikanlı olunca amcasıyla birlikte denizlere gitmek istemiş. Annesi ve babası önce buna karşı çıksalar da sonunda razı olmuşlar. Beder ve amcası yola koyulmuşlar. Amca kral Beder'i denizlerin en güzel kızı Kiara'ya götürmek istiyormuş. Eğer Beder Kiara'yı görürse onu çok beğeneceğini düşünüyormuş. Ancak Kiara'nın çok inatçı ve kendini beğenmiş bir babası varmış. Kiara'nın babası Kral Samandal'ın huzuruna çıkmışlar. Ona denizlerin en güzel incilerini hediye olarak sunmuşlar. Ancak Samandal onlara çok kötü davranmış. Bunun üzerine amca kral ordusuyla Samandal'ın ülkesini ele geçirmiş. Kiara'yı aramışlar ama bulamamışlar. Kiara hizmetçileriyle birlikte bir adaya saklanmış. Beder, Kiara'yı bulamamanın üzüntüsüyle denizlere açılmış ve Kiara'nın bulunduğu adaya çıkmış. Orada Kiara ile karşılaşmış. Görür görmez aşık olmuş. Başından geçenleri bir bir anlatmış. Kiara da onu görür görmez beğenmiş. Ancak babasına yaptıklarının intikamını almak için Beder'i kırmızı ayaklı ve kırmızı gagalı bir kuş kılığına sokuvermiş. Hizmetçilerinden birine onu alıp götürmesini ve çorak bir adaya bırakmasını emretmiş. Ancak hizmetçi Beder'e acımış ve onu insanların yaşadığı bir adaya bırakmış. İşte o günden başlayarak Beder neler yaşamış neler. Kuşların arasında kuru bir buğday tanesi aramış. Nehirlerden su içmiş. Akşam olunca bir ağacın dalında uyumuş. Günün birinde bir avcının tuzağına yakalanmış. Avcı bu eşi bulunmaz kuşu ülkenin kralına satmış. Kral yemek yerken satın aldığı kuşun masaya getirilmesini emretmiş.
Kuş kafesinden çıkar çıkmaz sofrada bulunan etlere saldırmış. Kral bu duruma çok şaşırmış. Eşi kraliçeyi çağırmış. Kraliçe kuşu görür görmez onun büyülenmiş bir insan olduğunu anlamış. Üzerine büyülü bir su dökerek büyüyü bozmuş. Kurtulan Beder kraliçeye çok teşekkür etmiş. Sarayda bir süre misafir kalan Beder, kraldan izin isteyip geri dönmek üzere yola koyulmuş. Ülkesine dönmek üzere bindiği gemi fırtınaya yakalanıp batınca yüzerek bir adanın sahiline ulaşmış. Sahilde bir yığın hayvan görmüş. Hayvanlar onu adanın içine bırakmak istememişler. Ancak o hayvanların arasından geçip ıssız bir kente varmış. Kentin sokaklarında dolaşırken Abdullah adında bir manava rastlamış. Abdullah ona kentin sırrını anlatmış. Kente hakim olan kraliçe acımasız bir büyücüymüş. Genç erkekleri sarayına alır, onlarla gönül eğlendirir, sıkılınca bir hayvana dönüştürüp sokağa atarmış. Beder, sahildeki hayvanların onu niye içeri bırakmak istemediklerini anlamış. Onların birer insan olduğunu da böylece öğrenmiş. Abdullah Beder'in yanından ayrılmamasını, onu koruyacağını söylemiş. Bir gün kraliçe sokakta dolaşırken Beder'i görmüş ve onu sarayına götürmek istemiş. Abdullah bırakmak istememiş ama kraliçe ona zarar vermeyeceğine söz vermiş. Ancak kırkıncı günün sonunda onu bir hayvan kılığına sokmaya kalkmış. Abdullah'ın Beder'e öğrettiği oyunla Beder kraliçeden kendini kurtarmış ve Abdullah'ın büyüsüyle kraliçeyi beyaz bir at kılığına sokmuş. Beder ata atlayıp ülkesinin yolunu tutmuş. Ancak Beder'in bu atı kimselere satmaması gerekiyormuş. Yoluna çıkan yaşlı bir kadın ondan hasta olduğu için atını satmasını istemiş. Beder yaşlı kadının yalvarmalarına dayanamamış ve atı ona satmış. Yaşlı kadın aslında kraliçenin annesiymiş. Kızını alır almaz büyüyü bozmuş ve Beder'i baykuş kılığına sokmuş. Bu durumu haber alan Abdullah, Beder'e ancak annesinin yardım edebileceğini düşünerek annesine haber salmış. Annesi kardeşlerini çağırmış. Kardeşleri bütün deniz perilerini de yanlarına alarak cadı kraliçenin kentine saldırmışlar ve kraliçeyi cezalandırıp oğullarını kurtarmışlar. Beder tekrar eski haline dönünce annesine sarılmış ve özlem gidermiş. Anne kraliçe oğluna yardım eden Abdullah'ı sarayına getirmiş ve onu en güzel hizmetkarlarından biriyle evlendirmiş. Amca kral esir tuttuğu Samandal'ı serbest bırakmış. Beder Samandal'a gidip kızını istemiş. Onu çok sevdiğini söylemiş. Samandal Beder'in sevgisine inanmış ve kızıyla evlenmesine izin vermiş.
Kızına haberciler göndererek onun Beder'le evlenmesine izin verdiğini söylemiş. Kiara bu habere çok sevinmiş çünkü o da Beder'i seviyormuş. Böylece Beder ve Kiara Büyüler kentinde dillere destan bir düğünle evlenmişler. Konukların arasında Büyüler Kenti Kraliçesi tarafından hayvan kılığına sokulan insanlar da varmış. Büyü bozulunca hepsi eski hallerine geri dönmüşler. Her biri bir ülkenin kralı ya da prensiymiş. Düğün sona erdiğinde amca kral denizlere geri dönmüş. Samandal'a ülkesini geri vermiş. Beder ve Kiara da mutluluk içinde yaşamışlar. Gökten üç elma düşmüş. Birini Beder kapmış, birini Kiara. Üçüncüyü masalı dinleyen kimselere kaptırmasın.